bin beş yüz ikişer, ikişer bin lira para toplayalım bir anda.
Zaten ağırlıklı olarak emekli. O da üç bin beş yüz lira şey yapıyor.
Emekli yüzde seksen emekli.
Açlık sınırı altı bin yedi yüz elli liraya gelmiş.
Aynen.
Ben emekli hava subayıyım.
Emekli hava subayı.
Hava subayıyım. Yani zorlanıyorum.
Evet.
Biz bile zorlanıyoruz.
Ben bile zorlanıyorum.
Tabii emekli hava subayının maaşı, emekli maaşı fena değildir ama siz bile zorlanıyorsunuz.
Evet.
Doğru.
Uçuş parası bilmem ne benim gibi şeyler var.
İşte tabii durum öyle olunca diğer burada mesela yani iki bin beş yüz şu an üç bin beş yüz olacak.
Sigorta maaşıyla yaşayanlar var şu an.
Maaş alan tek yaşayan doksan yaşında insan var. Emekli yani bu bir o paraya bakıyor. Ya ben bundan yarın bin lira bin beş yüz lira nasıl ben aidat alacağım? Yani biz şimdi yaz kış topluyoruz ki yazın topladığımızı önden yatıralım, gazımızı yükleyelim, stoklayalım. En az bizim iki ay yakacak peşin gazımız olsun istiyoruz mesela.
Kışa hazırlıklı girelim.
Şimdi e, hanımefendiler bilir.
Hazırlanamıyoruz bu şekilde.
Şimdi e, kışlık yiyecekleri yazdan toplarsınız. Domates kurutması yaparsınız, salçayı yaparsınız, biber kurutması yaparsınız, reçelleri yaparsınız.
Aynen öyle. Evet.
Şimdi bir torba şeker aldığınızda gelip size bu torba şeker siz üç yüz elli liraya almıştınız, şimdi sekiz yüz yetmiş lira oldu, verin farkını diyorlar mı?
Menemenleri yaparız. Değil mi?
Demiyorlar.
Yok.
E, bu doğalgazda bunu niye söylüyorsun?
Şimdi aynen.
Senin paranı değerlendir orada bu, bu peşin
Tabii canım.
Tabii
parayı.
Yani sistem aynı o şu an.
paranı al.
Bizim doğalgazda yaşadığımız olay.
Yani doğalgazda bugün ben paramı verdim, bugünün fiyatıyla aldım, geriye dönük benden herhangi bir talep edememesi lazım. Evet.
Etmemesi lazım.
Etmemesi lazım.
Maalesef yapıyorlar işte.
Çünkü ben sana otuz bin lirayı parayı peşin veriyorum. Sen bu parayı çalıştırıyorsun şu an.
Tabii.
Başka yere yatırımını mı yapıyorsun, maaş mı ödüyorsun? Bir nakit bir param var cebinde. Başkent doğalgaz olarak.
Yok, beşli, beş, beşli çeteye Ziraat Bankası'ndan yedi yüz elli milyon dolar karşılıksız kredi veriyor. Senden alıyor.
İşte yani şeyi yardım ediyor işte Ensar Vakfı'na bilmem nereye.
Ha, oralara aktarıyor, evet.
Oralara
Şimdi burada Genel Başkanımız çok açık bir şey söyledi. Başkent Doğalgaz'dan alınan para Kızılay Ensar Vakfı ve Ensar Vakfı'ndan Mehmet Ali Clay'in çiftliğini satın almaya kadar gitti. Kaçacaklar dediğinde kamuoyunda o olur mu? Oluyor işte.
olur.
Başkent Doğalgaz'ın parasının nasıl biriktirildiği, vatandaşlar nasıl alındığı ve nerelere peşkeş çekildiği ortada.
Tabii tabii tabii. Tabii tabii.
Başkent Doğalgaz buradaki vatandaşa e, hizmet edecek.
Hizmet etmesi lazım. Benden aldığın parayı niye sen oraya çarçur ediyorsun sağa sola? Madem o kadar fazla param var, daha düşük verdi şeyi, doğalgazı. İnsanlar faydalansın parada.
Yedi alıyor.
Biliyorsunuz bu Başkent e, Gaz e, beş yüz milyon lirayı e, şeye e, Nereye gönderdi?
Giden parası Mehmet Torun.
Kızılay'a verdi. Kızılay Ensar Vakfı'na verdi.
Heh. Gitti gitti.
Ensar Vakfı Amerika'daki, hani çocukluğumuzda bir hikaye
Amerika'ya yolladı.
Hepsini biliyoruz.
vardı ya, yağmur, yağmur yağdı, e, inek içti, inek yoldu, evet, bir hikaye var.
Başkanım ben e, inek işte he, aynı, aynı, aynı sistem.
Bu e, Başkent Doğalgaz haksız yere elde ettiği kazançla vakıflara e, peşkeş çekiyor, yardım ediyor.
Yardım ediyor. Ya. Evet.
Yani ayran yok içmeye.
Aynen. Aynen başkanım. Açıldığı zaman tabii.
Ha, o, o, o sonuç o erken açıldığı için şimdi siz açsanız da yargı yavaş işlediğinden dolayı o zaten erken sonuçlanır, sizden önce sonuçlanacak.
Evet. Yani.
Sonuçlandığında da hem Ankara'nın geneline hem de Türkiye'de benzer uygulama varsa emsal karar olarak uygulanacak.
Tabii. O zaman eğer ki herkes bunu emsal gösterip dava açsın dedikleri an hazırız.
Yani bunu
O ayrı bir şey. E
Evet.
bunu
zaten biz dava açsak yani beş altı sene sürecek o da.
başkanım bunu artık Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gündeme getirmek lazım.
Ondan sonrasını biz görür müyüz, görmeyiz miyiz yani.
Bu, bu hakikaten gizli bir oyun. Bu resmi bir oyun değil, gizli bir oyun. Zaten alay üçkağıtçı biliyorsunuz.
Bunu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gündeme, soru önergesiyle gündeme taşıyacağım.
Tabii tabii taşıyacaksınız.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'na bunu gündeme taşıyacağım.
Evet, evet. Cevap isteyeceksiniz.
Ben bunlardan ben bunlardan bunlardan birer örneğe alayım sizden.
Şuradaki şeye dayalı şey yapıyorlar başkanım.
Şu uygulama çok net bir fotokopi alayım.
Tabii. Tabii tabii.
Bu işin peşini bırakmayacağız.
Hepsini bunu alın hocam, hepsini
Hepsini alın
Tamam.
alın.
siz, hepsini başka.
Bu faturalar çok az olduğu için miktar, biz büyük miktar aldığımız için çok göze batıyor.
Bu merkezi sistem.
Merkez, bu bizimki ön ödemeli sayaç merkezi sistem. Yani önceden alıp gaz biriktir diyor, kışın yak. Çünkü biz o parayı kışın birden toplama şansımız yok.
Peki şöyle bir şey, şimdi bu uygulama zaten yanlış bir uygulama. Bu elde var bir.
Kesinlikle.
Şimdi bu uygulama çözülünceye kadar siz sitede merkezi sistem yaz döneminde aldığınız parayla bu parayı harcamasanız, götürseniz bankaya repoya koysanız, repoya koyduğunuzda Ocak ayında bu gazı alsanız daha karlı olmaz mısınız?
Gene geriye dönük basıyor gene.
Gene kesiyor.
Katakulle yapıyor başkanım.
Yani senin şu, önceden aldığın e, gaz miktarı orada şeyin duruyor.
Duruyor.
O zam, zam duruyor. Ne zaman gaz aldığın an farkını kesiyor.
Yükleme yapıyor.
Yani bu Mehmet Torun'un
Hemen kesiyor.
Bir de şöyle bir şey var başkanım.
başkent gazın şeyi bu, hesabı, ince hesabı.
Yani biz bekletip alsak bile o zaman yine gaz yani zam gelecek.
Tabii kesiyor.
Hmm.
Bu sefer hem o zam hem geçmişe dönük zam. Yani sen elli bin lira gazdan on bin lira gaz almış gibi oluyorsun.
Şimdi talebiniz nedir tam olarak?
Ya talebimiz yani buna ya kota koysunlar, yazın biz topluyoruz kışın kışın ısınmak için.
Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak evet.
Efendim.
Desin ki yirmi bin liradan ya yirmi bin metreküpten fazla gaz alamazsın desin mesela.
Efendim.
Ama zamsız versin bunu.
Ha, uygulamayı diyorsun ki bize bir standart miktar belirlesin.
Tabii.
Ben eğer istediğim kadar gaz alıyorsam bana e, zamlı
Sonra görüşebilir miyim? Biraz toplantıdayım ben.
Zamlı uygulamasın.
fiyat uygulamasın.
Geçmişe dönük zam uygulamasını istiyoruz.
Yok, yok şöyle olur. İşte çok e, alıyorsunuz, biz de zarar ediyoruz diyorsa bize bir kota koysun diyorsunuz.
Ya, ya en azından bir şey yapılacaksa öyle bir şey yapsınlar yani.
Kota, evet.
Şimdi Sayın, Sayın Vekilim, burada şu oyunlar var.
Ona bile razıyız.
Gizli oyun bu. Yani Başkent Gaz'ın gizli oyunu. Bu devletin verdiği e, zamlı da değil. Başka bir oyunlar var bunun içinde. Bunu işte bilim insanları araştırıp ortaya çıkartması lazım.
Ne gibi bir oyun? Farklı bir
Oyun işte bu, yani raiçin dışı farklı bir orantı burada.
sistem uyguluyor.
Sistem uygulanıyor.
Evet.
Başka hiçbir şey değil.
Şimdi Mansur Başkan bunu dava konusu yaptı.
Evet.
Mahkeme devam ediyor.
Mahkeme devam ediyor.
Sorun çözülmedi.